Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hafta açıklanan iki tane yeni halka arz var. Onlardan bir tanesi olan Şeker Gayrimenkul halka arzının tanıtımından hepinize tekrardan merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bizim klasikleşen artık halka arz tanıtımımızı yapacağız. Şeker Gayrimenkul'ü inceleyeceğiz. Diğer ikinci halka arz da muhtemelen yarın yayında olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dedikten sonra hızlıca bir bakalım. Evet, Şeker Gayrimenkul'e şöyle sunum formatını alalım. Şeker Gayrimenkul SEGYO koduyla halka arz edilecek olan Şeker Gayrimenkul 1-2 Haziran tarihlerinde talep toplayacak. 1.1 lira sabit fiyattan eşit dağıtım, toplam 203 milyon lot satışı olacak. 223 milyon TL'likte bir halka arz, küçük bir halka arz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tamamıyla bedelli sermaye artışından gelen lotları satıyorlar. Zaten onu da burada göreceğiz. Mevcut sermayesi 610 milyonmuş. Şu an 813 milyonu çıkarıyorlar arkadaşlar. Bedelli 203 milyonluk o tarafı halka arz yolunda satıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taahhüt tarafına baktığımızda klasik var olan belli taahhütler var. İşte ortaklar halka arz fiyatının altına satmayacak vesaire vesaire. Onları hiç koymadım. Burada şu önemli: 30 gün süreyle fiyat istikrarı planlanmaktadır. Planlanıyor. Fakat nasıl olacak? Halka arz gelirinin %20'lik kısmıyla yapılacak arkadaş bu. Bilginiz olsun. Bakiyeyi yüklenim yöntemiyle satın alınacak demişler. Dağıtım oranlarına bakarsak eşit dağıtım arkadaşlar. Kaç lot düşere birazdan bakacağız. Hemen bakalım hatta. Kaç lot düşer? Toplam 203 milyon lotumuz vardı. Ortalama 200 bin kişi üstünden ben hesapladım. 1118 lottan 1230 TL'lik bir ortalama yatırım talebinde bulunabilirsiniz. Yani bunu ben 1200-1500 aralığı ideal dedim başvuru için. 1500'lerin üstünü boşuna parayı bağlamaya gerek var mı? Ben bağlamam. Karar sizlerin tabii ki. Aracı kurumlara bakalım. Eşit dağıtım olduğu için bütün banka ve aracı kurumlardan talep yapabiliriz. Neden halka arz oluyor arkadaşlar? Halka arz olmasının ana sebebi borçlarını kapatıp geri kalan parayla da yatırım yapmak arkadaşlar. Halka arz gelirinin kredi borcu kapanmasının sonrasında kalan %20 %30'luk kısım için öncelikle proje geliştirme finansmanı olarak kullanacaklarmış arkadaşlar. Yani kısacası %70 tarafını bir borca kullanacaklar. Şeker Gayrimenkul'ü tanıyalım dediğimizde Şeker Gayrimenkul.com.tr'e girdik mi orada görebiliriz arkadaşlar. Ben çok videonun böyle hani uzamaması için daha çok şu finansal durum ucuz mu pahalı mı tarafında vakit harcamak istiyorum. Girmiyorum. Klasik gayrimenkul firmalarından kira gelirleri de iyi yani. Oraları incelersiniz zaten. Finansal duruma geçelim dostlar.
Şimdi baktığımız vakit 2020 yılında dönem varlıklar 187 milyonmuş, 2021'de 470 milyona çıkmış. Buradaki dönem varlıklardaki asıl artışın sebebi şirketindeki nakitler artmış arkadaşlar. 74 milyon nakit varmış, 300 milyona çıkmış neredeyse elindeki nakitler. Bu hoşuma gitti. Duran varlıklar 922 milyonmuş. Duran varlıkların ne olduğunu tahmin edebilirsiniz gayrimenkul firmasında. Kaça çıkmış? 1.1 milyar TL'ye çıkmış. Yani yatırım amaçlı gayrimenkuller tarafındaki artışlar burada görünebilir. Kısa vadeli borçlara bakalım arkadaşlar. 99 milyonmuş, 324 milyona çıkmış. Ciddi bir artış var mı? Evet, 100 milyon desek 100'den 300'e 3 katı, yani %200'lük bir artışı var burada. Gözümüzü korkutmasın. Oranlar tarafı, şu rasyolar tarafında zaten net iyi mi kötü mü, ödeyebiliyor mu ödeyemiyor mu göreceğiz zaten onları, merak etmeyin. Uzun vadeli yükümlülükler tarafında da 327 milyondan 471 milyona çıkmış. Bilginiz olsun. Öz kaynaklar 682 milyondan 807 milyona olan artış da hoşuma gitti. Ama şeker bank olsun, şeker işte finansal kiralama gibi, yani şeker olup borsa açık olan firmalarda da böyle negatif bir algı var. Yatırımcıların yorumlarında bunu da gördüm. Belki bunu firmadan birileri izlerse onlar da bilgisine. Şimdi kar zarar gelir tablosu tarafına bakalım. Arkadaşlar direkt dönem karına bakıyorum. 2020 yılında 126 milyon dönem karı var. 2021 yılında 125 milyon arkadaşlar. Stabil aynı karı açıklamış. Tabii bu karı açıklarken dönem varlık tarafındaki şu artışın buraya yansımaması biraz düşündüm o tarafı, bilginiz olsun. Fakat malum biliyorsunuz 2022 yılı itibariyle anormal fiyatlanmalar, anormal fiyatlarda artışlar var. Özellikle gayrimenkul tarafında. Bu da gayrimenkul firması olduğu için daha o artışlar buradaki hiçbir noktaya yansımadı arkadaşlar. Yansıdığında hisse fiyatı yorumu artık yorumlarda yazarsınız neler olacağını. Şimdi cari orana bakalım. Cari oran 1.45 görünüyor en son noktada. Yani kısa vadeli borçların tamamını ödüyor. Hani o artmış diyor, 300 milyonlara çıkmıştı. Onun tamamını ödeyebiliyor. Geriye de parası kalıyor arkadaşlar. Güzel. Asit test oranını niye önemsiyorum burada? Çünkü bu elinde stok tutuyor. Yani gayrimenkul stoğu tutuyor. O da 1.45. Okey, kabul edilebilir seviyede. Nakit oran 1.32. Şirketin elinde de ciddi manada nakit var. Zaten nakit orandaki artışları söylemiştik. İskonto durumuna bakalım. İlgili halka arzdaki fiyat tespit raporunda açıklanmış. İskonto, halka arz iskontosu %15 görünüyor arkadaşlar. Normalde hep %20 bekleriz ya. %15 görünüyor. Bu tarz halka arzlardaki var olan tecrübe binaen %15'lik bir primlenme yaparsa sonrasını düşünmenizi tavsiye ederim. Zaten kanalda her akşam bunlarla ilgili videolar atmaya çalışıyorum, içerikler atmaya çalışıyorum. Şimdi önemli kısım. Ucuz mu pahalı mı arkadaşlar? Normalde bizim insanımız şöyle değerlendiriyor. Çok çok yanlış bir tabir şekilde. İşte 1 lira o çok ucuz bedava. İşte 10 lira çok pahalı. Öyle değil bu işler. Yani birçok işte belirlenen 3-5 tane çarpanlar üstünden gitsek de burada bir tanesini göstereceğim. Fiyat kazanç oranı tarafına bakarsak arkadaşlar Şirketin FK'sı işte bu artırılmış sermayesini ettiği 2021 yılı sonundaki karına böldüğümüzde 15 kuruşluk bir hisse başı kar geliyor. FK'sı 7.13 geliyor. Şurada göreceğiniz üzere sektörün FK'sı en son güncel noktada 8.91. Yani şirket 7.13, sektör 8.9. Sektörüne göre ucuz mu pahalı mı kalıyor dersek sektörüne göre ucuz kaldığını söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Dediğim gibi %15'in üstündeki primlenmeden sonra dikkat edilebilir mi? Yani edilebilir. Yani izleyeceğiz, hep birlikte izleyeceğiz. Yani son halka arzlarda biraz tadı tuzu kaçtığı için şu an hani net işte şudur budur diyemiyorum. Yani fiyatı böyle düşük olanlarda da anormal gidenler de olabiliyor. Bu yapar onu da diyemiyorum. Katılacak mısınız diye soran olursa ben katılacağım. Bilginiz olsun. Benim katılıp katılmam da size bir yönlendirme değil. Yatırım tavsiyesi değil. Yani durum bu. Katılacağımı söyledim. Şirketi tanıttık. Ne olduğunu söyledik. Gayrimenkul fiyatlarındaki artışların buradaki bahsettiğimiz finansallar tarafında herhangi daha bir etkisi yok. Çünkü eski bunlar. 2022 6. ayları falan açıklanırsa o zaman belli olur işin rengi. Durum bu dostlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.